Sanal mecradan herkese merhaba. Okulların durumları ve Covid on dokuz paylaşımlarına birkaç gün ara vermiştim. Amacım sizlerin sorunlarını dile getirmekten kaçınmak değil, önemli bir gelişme olduğunda paylaşım yapmaya çalışmak. Son açıklanan veriler maalesef pek iç açıcı değil. Haftalık verilerde birçok il kırmızı kategoriye döndü. Ama kategori kriterleri yeniden değerlendirileceğinden illerin renk kategorileri hala ilk açıklandığı gibi. İkinci dönem birinci sınavları için çok az bir zaman kaldı. Günlük vaka sayılarının yirmi altı binleri aştığı bugünlerde endişelerinizi anlamak mümkün. Yerinde karar dönemine istinaden birçok ilde erteleme kararları açıklanıyor. Bu kararlar ülke çapında da alınabilir. yirmi dokuz Mart on altı Nisan iki bin yirmi bir tarihleri arasında ikinci dönem birinci sınavları yüz yüze gerçekleştirilecek. Öğrencilerin sınavların ertelenmesine ilişkin talepleri bu hafta bir kez daha ülke gündemine yerini alabilir. Şu anda Twitter'da hali hazırda kabineden iptal bekliyoruz etiketi trend topic olmuş durumda. Saat yirmi sıfır sekiz itibariyle yüz on yedi bin tweet atılmış durumda. Umarım her şey gönlünüzce olur. Gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere.